Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir para kazanma bedava kazanma sitesiyle beraberiz. Bu da yatırımlı ve yatırımsız, aynı zamanda indanınızı, paparanızı güzel bir şekilde çekiminizi yapabileceğiniz bir sitedir. Açıklama kısmında verdiğim linkten siteye gelebiliriz. İlk önce sağ tıklayıp Türkçe'ye çevirelim sitemizi. Daha sonra buradan gelip girişe basalım ve kaydımızı alalım. Bu şekilde kaydınızı tamamlıyorsunuz ve 191 319 yazıyorsunuz ve sonra buraya e-posta ve şifrenizi girip giriş yapabilirsiniz. Siteye size giriş yaptığınızda size toplam 100 rublelik yatırımlık bir şey veriyor. Yani nasıl? 10.000 altın veriyor ve bunlar buradan gelip neredeydi o? Yatırım rekabeti değil. Şuradan kazanç yerinden pazara geliyorsunuz. Burası satma yeri. Bu puandan da. Şimdi böyle buradan arabalar alıyorsunuz ve pazardan da bunların ürettiği jetonları satıyorsunuz. Şimdi bizim 10.000 altın kayıt olduğunuzda hediye veriyor. Şimdi para yatıracaksınız. Bunu almayı tavsiye ederim. Çünkü dolan her şeyden birer tane veriyor ve saatte 18.000 gelir elde ediyor. Maliyeti ise 98.000. En iyi araba ise maliyeti 100.000 ama 100.000 ama 15.000 jetonu elde ettiriyor. Bunu almanız daha iyi bir yatırım yapacak ise yapmayacaksınız. 10.000 jeton gayet iyi bir miktar. Yapmanızı da tavsiye etmem çok. Buradan bundan iki tane satın alabilirsiniz.
Bir tane aldım. Bir tane daha 5000'likten aldım. İki tane 5000 altınlıktan aldım ve 10.000 altınımı harcadım. Şimdi bunun tanesi bize saatte 570 jeton getiriyor. Pardon, 370 çarpı 2 tane veriyor. 740 çarpı 24, 24 saatte bir günde bölü 100 bize 177 altın üretiyor. 177'nin yarısı bakiye şey çekmeye geliyor, para çekmeye. Yarısı ise satın alma bakiyenize geliyor. Ve aynı zamanda pazardan da mesela arabamız, aldığımız araba 8 tane üretmiş. Parayı topla diyorsunuz. Ve parayı toplaya bastığınızda ne diyor? 10 dakikada bir defa para toplanır deniliyor. Aynen, tamamdır. İşte buradan parayı topla diyorsunuz. Paranız geliyor. Onun dışında günlük bonusumuz var. Günlük bonustan bonus alanına tıklayıp 50 ile 100 arası bonus alabiliyorsunuz. Bu arada satın alma bakiyenize geliyor. 50 aldık buradan. Bu arada bu sitede gayet iyi bonuslar var. Şimdi bekçi bonusu var. Bu bonusu 10 ile 16 alabiliyorsunuz ve bunu her saatte alabiliyorsunuz. Gayet iyi. 10 dakikalık bonus var. Bu da 10 dakikada bir 1 ile 7 arası bonus alabiliyorsunuz. Bu da buradan da 4 aldık. Bunun dışında birikimli bonus var. Bunun için 200 ruble yatırmak zorundasınız. Yatırır mısınız bilmiyorum. Ama bunu yatırınca her 12 saatte 150 ile 5000 gümüş arası veriyor arkadaşlar. Ve onun dışında bir de gizemli göğüs bonusumuz var. Bu da şöyle şimdiki. 200'den fazla ruble yatırdığınızda bir anahtar ücretsiz olarak verir. 1000'den fazla Ruble yatırırsanız 5 anahtar, 200'e 2000'den fazla yatırırsanız 15, 3000'den fazla yatırırsanız 30 anahtar verir. Şimdi bu anahtar ne? Şurada gördüğünüz ödüller, bu anahtarları burada kasayı açarsınız ve şurada gördüğünüz ödüller içinden çıkar. Bence çok iyi. Bakın 100.000 altın. Gayet iyi. 100.000 altın, 50.000 altın, 30.000 altın, arabalar var. 25.000 altın, 20.000 altın, 15.000 altın, 10.000 altın, araba, 5.000 altın, 1000 altın, 500 altın, araba, 200 altın, araba. Gördüğünüz gibi. Yatırım yaptığınızda size hediye olarak da bunu geliyor. Evet. Burada da daha önceden en son açılan kasalardan çıkan ödüller gösteriyor. Ve en son bugün 21.41'de açılmış. Ama saat 5.24, ya saate alınmayın. Bugün açılmış. Yani bunlar çünkü yapımcı şey oldukları için neden onu yabancı oldukları için bunların saatine göre şu anda bizim saatimiz 15.24, yani 3.30 diyebiliriz. Onlar da şu anda akşam olabilir. Dolayı böyle yazabilir. Ama bugün açılmış gördüğünüz gibi 20.02.2020. Pardon, dün açılmış bu. Tamam, her neyse. Bu da bu şekilde. Asansör var. Ve bu da burada mesela para çekme bakın 100 altın var benim. Bunu %10 bonusuyla satın alma bakiyeme aktarabiliyorum. Hemen aktaralım. Değiş tokuş diyorum. Bakiyeme aktarıldı. Onun dışında profilden çıkış yap var ve ödemenizi de ödemeler kısmından ödeme yapanları görebiliyorsunuz. Yani herkes bir ruble falan yatırıyor. Gördüğünüz gibi yatırımcı rekabeti yönlendirme yarışı tavsiyeleriniz. Burası da Allah insan davet edip ya burası galiba şey yani bu linkten kayıt olanlara ödül veriyor. Bu arada ben açıklama kısmında kendi linkimi bırakacağım. Oradan kayıt olursanız 10.000 altında başlıyorsunuz. Onu diyeyim. Başka. Hemen değil şuradan yatırımcı rekabetine bakıyorum. Buradan toplam 150.000 ödülden burada en fazla para yatıranlara galiba ödül veriyorlar. Yatırımcı rekabeti diyor. Ve yönlendirme yarışması. Burada da en fazla kişi getirene ödül veriyorlar galiba. Şu sipariş ödemeye tıkladığımızda da bakın sadece 1 ruble yatıraraktan ödeme talebi ulaşamayı açabiliyorsunuz. Nasıl yani? 1 ruble 10 kuruş. 10 kuruş yatıraraktan ödemenizi açabiliyorsunuz ve dediğim gibi 100 altın 1 ruble ve size para çekmek için 100 altın zaten veriyor. Siz 10 kuruşunuzu yatırıyorsunuz ama 10 kuruşu direkt yeniden hesabınıza alabiliyorsunuz. Onu da diyeyim. Onun dışında parayı da şurada denge yapın var. Oradan yatırıyorsunuz. Ve 1 ruble 100 altın. Onu da diyeyim. Şimdi sizlerle birlikte bir tane araba alalım. Şunu mu alsam ya? Aslında çok bunu almak istemiyorum. Şuna biriktirmek istiyorum ama. Bu arada bunun gibi bir tane daha sitemiz var. O da böyle 10.000 20.000 altında başlatıyor. O da gayet iyi. İstiyorsanız onu da tanıtabilirim. İşte böyle bir sürü site var bildim. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Buradan zaten satın bastığınız gibi şuradan pazar kısmından satın almayı zaten göstermişim 10.000 altında. Burada gözüküyor ve buradan para toplaya bastığınızda buradan başarılı bir şekilde paranız toplandı ve ondan sonra buradan 28 jetonumuz var. Bundan da satışı diyoruz ve 28 jetonu satıyoruz. 28 kuruşu 14'ü buraya, 14'ü buraya geliyor. Yani buradan topluyorsunuz. Topladıklarınızı da buradan satıyorsunuz.
Ve 100 tane bu paradan olduğunda size toplamda tam tamına bir tane veriyor ve bir tane de yaklaşık 0.50 para alma, 0.50 de para çekmeye geliyor. Bu şekilde yani yarısı para çekmeye geliyor. Gördüğünüz gibi 28 jeton sattım. 14 buraya, 14 buraya geldi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmındaki linkten gelirseniz 10.000 altınızı alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.